Su. Şu makarnalar hep daha pahalı. Becciuccio, Becciuccio, Becciuccio. 1.69. Buradan makarna göstereyim.
Evde deneyelim.
Gel. Güzel birkaç tane bulalım. Barillalar var. Onlar her yerde var zaten. Krem.
Salyangoz.
Şu onun salyangozu var.
Konat gel buradan.
O değil de şuradan
Bak şu marka güzel bir markaya benziyor.
bir tane.
Salyangoz.
Tamam mı?
Tamam. Bir tane spagettisinden alayım. Aa, şu güzel ya bak.
Spagetti bak kalın kalın bak.
Küçükler de fena olmuyor bence. Hı?
Onlardan da alabiliriz, şunlardan da alabiliriz.
Bu işte fettuccine. 500 gram. Boru şeklinde. Bunu nasıl pişireceksin oğlum? Bu ne?
Ekim ben seninle kovalarım bunu.
Candela lunge.
Bence.
Bence şu kocamandan bir tane alalım.
Okey mi?
Onu pişiremeyiz oğlum.
Onu pişiremeyiz annesi.
Öyle bir kocaman şey lazım.
Oktay başka bir şey?
Bak linguine, bak sen bunu diyordun. Evet. Makarna sosları. Aha burada.
Ya bozulmaz canım.
Bak ben şunu seviyorum. Peroni e Noci.
Bundan bir tane aldık galiba. Çok emin değilim. Alamam, alalım istiyorsan bir tane.
Peroni Noci. Onu beğeniyorum. Tık tık.
Bu şeyli mantarlı.
Ricotta tartuf. Aa, tamam mantarlı.
Bundan bir tane alalım.
Al al. Evet sular burada. Dün almıştık. Natürel var. Bunlar da gazlılar da oluyor. İdare ederiz ya. Fark etmez.
Tamamız.
Bunu koyamayacağım. Ben taşımak zorundayım. İtalya'da marketler acayip kalabalık değil mi?
Evet.
Yani ben daha hiç boş market ve yani sıra olmayan market görmedim. Yani bütün İtalya'yı gezdik <laughs> neredeyse hepsinde.
Tenha market göremedik.
Öncekilerde de öyleydi yani hep kalabalık yani.
Gerçekten öyle. Yani biz siesta sonrası kalabalık diye düşünmüştük ama yine de kalabalık yani şu anda sabah saatleri siesta sonrası çılgın bir kalabalık oluyor.
Siesta sonrası iyice kalabalık oluyor. Evet. Fiyatlar genel olarak uygun.
Uygun.
Almanya'ya göre ben daha uygun buldum.
Yani böyle bir %10, %15 falan daha ucuz gibi sanki.
Özellikle lokal buraya ait şeyler bayağı ucuz. Hı.
Daha uygun. Erik aldım şimdi mesela.
Evet, sebze meyve daha ucuz geldi bana.
Erik ne kadar? Şu 1 kilodan fazla tuttu bu. Bu 1.54.
Hı hı.
Gayet iyi bence.
Hı.
Roma'nın merkezine geldik. Otopark arabamızı bıraktık.
Evet.
Saati 3 euro. Burada biraz daha pahalı otopark ücretleri ama normal Roma için güvenli bir park sonuçta.
Evet. Daha önce geldik Roma'ya, bu ikinci gelişimiz. O yüzden komple bir Roma turu yapmayacağız. Kendimizce tekrar görmek istediğimiz yerleri gezeceğiz.
Evet. Vittorio Emanuele Köprüsü'ndeyiz. Bu yolun devamı sağdan gittiğiniz zaman Vatikan, San Pietro Meydanı'na çıkıyor ve kiliseye gidiyor. Mesela biz oraya gitmeyeceğiz çünkü daha önce gitmiştik ve çok sık görmüştük. Yavaştan buradan şehrin meydanına gidip Piazza Navona'ya doğru gidip oradan Pantheon, sonra Trevi Çeşmesi, belki İspanyol Meydanı falan, oralara bir daha bakacağız.
Evet. Evet. Trevi Çeşmesi'ni tekrar görmek.
Yavaş yavaş merkeze doğru. Daha doğrusu her yer merkez. Roma çok enteresan yani.
Her yer merkez.
Her yer şey merkez. Nereye kafanızı çevirseniz bir şey var. Şehir müze gibi gerçekten. Yani bütün gün gezmek isterseniz ve her yerini gezmek isterseniz Roma'da minimum 3 gün.
Hadi bakalım.
Hadi bakalım başlayalım. Meydan.
Piazza Navano. Piazza Navano'dayız.
Navona.
Navano'dayız.
3 tane çeşme var bu meydanda ve çok güzel bir meydan.
Evet.
Yani böyle uzunlamasına burası eskiden tabii şey olarak bu araba yarışları yapıyorlar ya, böyle atlı araba yarışları, onun için kullanıyorlarmış burayı ağırlıklı olarak.
Ha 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 ha. Evet.
Daha sonra tabii zamanla onlar yıkılıyor. Buraya yeni binalar yapılıyor. Yeni bina dediğim de çok eski binalar. O Roma döneminde çoğu yapılan.
Roma'nın yenisi.
Evet.
Çok güzel.
Hava çok sıcak. Bir dondurma yiyelim. Burada bir dondurmacı var. Oraya gidelim, orada bir dondurma yiyelim bence.
Roma dondurması yemeden olmaz bence.
Roma'ya gelince yapılacaklar listesinde bir numarada olabilir yani. Oraya gidelim bir bakalım, meşhur bir yer.
Hadi bakalım. Bir dondurma yiyelim.
Hadi gidelim. Burası Galeteia La Romana.
Limon.
Dondurmalar içeride.
Şu küçük şeyler de alın bak. Grandeler var, bir de mediolar var ya da grande ya da şu küçük kaplarda da alabiliriz. Daha lezzetli olur. Tadını alırız yani.
Ben senin yerine bir tadayım.
Evet. Kız bana kendi karıştırdı. Kahve, vanilya, böyle değişik bir şeyler.
Kahveli, çikolatalı,
Bir şeyler karıştırdı.
vanilya
Hı hı.
ve krokanlı mı galiba?
Evet.
Meyveli, böyle küçük meyveli. Vanilya ve çilekli istedim.
Hı hı. Piazza Navona'ya çok yakın.
Evet.
Hemen köşesinden döndükten sonra biraz ilerliyorsunuz, burası.
Çok lezzetli. Aroması çok kuvvetli.
Hı. Ben daha klasik bir dondurmacı bekliyordum. Böyle şey, daha yeni modern bir dondurmacı gibi yani.
Evet. Evet. Güzel.
Evet. Evet.
Serinledik.
Yiyelim şimdi erimeden hadi. Panteon'a gireceğiz. İnanılmaz kuyruk var.
Bu giriş sırası da değil.
Yani
Bu ödeme sırası. Bilet alacağız.
bilet sırası, bir de sonra giriş sırası var.
Bilet sırasındayız. Biz ilk geldiğimiz zaman korona zamanıydı.
Bir bakalım.
Burada korona testi alıyorlardı. İçeri girememiştik. Şimdi ama fırsatımız varken içeriği bir görmek istiyoruz.
Bir deneyelim bakalım. Çok etkileyici bir yapı değil mi burası?
Evet.
Yani bayağı, yani tapınak işte. Rönesans döneminden mezarlar varmış.
Çok etkileyici gerçekten. İyi ki girdik bu sefer.
Evet. İyi ki girdik.
Şu arkamızda. Yani şöyle arkada görünüyor. Biz daha önce geldiğimizde burası yasaktı. Bir tane polisler vardı, güvenlik görevlileri. Burada kimseyi indirmiyorlardı, yasaktı. Şimdi herkes orada oturuyor. Bu da ilginçmiş. Biz bu halini görmemiştik. Burası bomboştu. Hadi aşağı inelim. Aşağıdan şuradan yürüyelim.
Nereden ineceğiz?
Bak. Bekle. At bakalım parayı. <laughs> Dön bakayım böyle. Ekim.
Buraya kadar gelmişken Trevi Çeşmesi'nin hemen arkasında Pompi. Burası tiramisu için çok meşhurmuş.
Aha. Oo, harika.
Bir tiramisu yiyelim mi?
Evet. Tiramisu'nun bir sürü çeşidi var.
Aha.
Bakar mısın?
Klasiko yiyelim ya. Bir tane klasiko alalım.
Klasiko var.
Dondurma. Dondurma.
Bir de GL spesiyali.
Ha, ben ama başka bir tane.
Şunlardan da var. Bak bu senin söylediğinden sanırım.
Ne bu?
Tatlı alabilir miyim acaba?
Bu başka bir şey ama deneyelim. Yani burasını tavsiye ediyorlardı.
Hı hı.
İnternette birkaç sayfada. Herhalde.
Çok eski bir dükkan değil mi?
Evet, güzel, bir deneyeyim bakayım ben de. Dene bakayım, güzel mi?
Çok güzel.
Çok güzel.
Şöyle bir tabakta servis ediyorlar.
Hı hı.
Oo, güzel. Yani bu gerçekten tavsiye ettikleri kadar varmış bu Pompi.
Yani çok hafif bir tadı var. Hem aroması çok kuvvetli ama aynı zamanda çok hafif, değil mi? Nasıl oluyor sence?
Neyse, tarif. Bize de iyi bir mola oldu. Trevi Çeşmesi'nden sonra biraz dinlenelim.
Evet, ayaklarımız dinlensin biraz.
İspanyol merdivenleri. Bir tek Kolezyon kaldı aslında. Kolezyona da çok uzak değil. Yani çok uzak değil de buraya merkeze en uzak olan şey o aslında. Bir de daha önce de gördük. İçine girmeyeceksen hani gitmeye o kadar şeyimiz olmadı. Gerek görmedik. İspanyol merdivenleriyle Popolo Meydanı'na gidersek bence biter.
Bence de. Bu sefer yeme içme turu gibi oldu.
Yeter bence. Bayağı yedik içtik. <laughs> Kim saldırıyor.
Merdivenlerine geldik.
İspanyol merdivenleri ve İspanyol meydanı.
En sevdiğimiz yerlerden biri. İspanyol Meydanı.
Hala oturtturmuyorlar herhalde. Daha önce yasaktı galiba. Şimdi en son geldiğimizde oraya oturmak yasaktı.
Evet.
Polis sürekli düdük çalıyordu. Yine polisler var.
Polisler dolaşıyorlar yine.
Oturtturmuyorlar. Aklınızda bulunsun, yasak. Ama bak yukarıda birileri oturuyor. Görürlerse hemen düdük çalıyorlar kalkın diye.
Yürüyebilirsiniz ama oturmak yasak.
Evet. Yukarı doğru da çıkarız be.
Kolezyum hariç hepsini dolaştık hemen hemen, biliyor musun? Ya tabii bitmiyor Roma yani de bizim göreceklerimiz bunlar yani.
Kolezyum, bir de Vatikan, ikisi biraz uzak merkeze.
Tabii. Ama güzel gezdik yani.
Bence de.
Yine. Hadi devam edelim.
Yedik içtik gezdik.
Son Piazza Popolo'ya gideceğiz.
Hadi bakalım.
Yukarı tırmanalım biraz.
Evet, Roma bitti.
Roma bitmedi aslında. Gez gez bitmez.
Bayağı evet ya, bitmez yani.
Ama Roma bizi bitirdi. Ayaklar bitti, şarjlar bitti.
Aynen.
Yavaş yavaş dönüş yoluna doğru çıkabiliriz bence, değil mi?
Ama ben acıktım. Roma'ya en az 3 gün ayırmak lazım.
Evet.
Gerçekten çok dolu dolu bir şehir. Yani nereye gitseniz bir şey var. Özellikle merkezi kısım. Bir de biz her yere gidemiyoruz. Yani her yere gitme şansın da yok yani.
Evet.
Öyle yapmak istiyorsan burada her gün böyle 3 gün, 4 gün ayıracaksın ve gideceksin yani.
En az 3-4 gün kalman lazım.
Başka şeyin yok yani.
Evet, evet, evet.
Başka türlü olmaz.
Göremediğimiz bir sürü yeri de olmuştur.
Evet. Çok kalabalık bir de yani böyle hem sıcak hem kalabalık. Biraz sakin sakin böyle 3 gün 4 gün yaya yaya gezmek lazım.
Evet. Yani Eylül, Ekim gibi çok daha rahat gezilir bence.
Evet.
Biraz daha serinleyince, değil mi?
Evet. Daha önce geldiğimize göre biraz daha hareketli değil mi? Korona zamanıydı.
Evet.
Şimdi daha hareketli. Yavaş yavaş karnımızı doyuralım.
Hı. Dönüş yolu.
Ondan sonra da
Dönüş yolu daha nerede uyuyacağımızı düşüneceğiz.
bakarız, buluruz ya, o kolay yani.
Evet.
Roma'nın gecesini de hiç görmedik ya. Biraz hava kararıyor. Belki biraz gecesini de görürüz.
Olabilir. Güzel olur.
Hadi bakalım. Acıktık çok, ayaküstü de bir şeyler yiyelim dedik. Restoranlar vardı. Bir yer bulduk, oraya geldik. Burası da böyle biraz ayaküstü restoran tarzı bir yer.
Hı.
O yani çok meşhur restoranlardan bir tanesi değil ama yorumları çok güzeldi yine de.
Evet. Peynirli, biberli, karabiberli.
Peynir ve karabiber. Peynir ve karabiber demekmiş. Bu da
Bu da gnocchi formaggio 4 peynirli gnocchi. Ben bunu burada bir denemek istiyordum.
evet, bir dene bakalım.
İtalya'da nasıl yapıyorlar. Hmm. Hmm. Lezzetli.
Ya burada değişik pizzalar var. İçeride yapılıyor. Görüyorsunuz nasıl yapıldığını. Tonello, pesto, carbonara, bu spagetti, amatriciana. Amatriciana ya carbonara'da galiba şey var, domuz eti var. Ve domuz yanağı kullanıyor. Onları da tercih edebilirsiniz. Peynirlerini falan, makarna.
Oo.
Şunu da göstereyim şöyle.
Üstünde parmesan var. Sosunda da toplamda 4 peynir var.
Bayağı peynirli.
Hmm.
Birkaç tane restoran var çok ünlü. Onlara baktık. Önceden rezervasyon gerektiriyor. Ve biraz pahalı.
Nasıl?
Bunun bir tanesi 7 euro. O dediğimiz restoranlarda 24-25 euro bir porsiyon. Ama böyle bir restorana gidip daha hem lezzetli, çok yorum almış, güzel yorumlar almış restoranlar da bulursanız hem uygun fiyata hem de deneyebilirsiniz, değil mi?
Evet. Bir de lezzetli. Güzel.
Evet. Çıkmış mı malzemeler?
<laughs>
Şu suyu ben alayım senden.
Yine bir şeyler aldık.
Gel şöyle, burası çok gürültülü. Şuraya gidelim.
Evet, Ekimciğim.
Ekim gel. O enginar kızartmasıydı. Kabak kızartma değildi.
Merak ettim bunlar kabak kızartmayı nasıl yapıyorlar. Güzel.
Güzel.
Bu da sufle.
Bu da sufle. Pirinç topları. İçinde, pirinç topun içinde bir şeyler var.
Bu pirinç topu.
Pirinçten yapılma.
Şöyle göstereyim.
Bak bakayım. Şöyle içini bir aç. Küçük küçük değil bak. Şöyle dur.
Pirinç topu mu?
Şöyle parçalayalım bak. Pirinç ve içinde küçük mozzarella var gibi.
Peynir var.
Peynir var.
Salçalı.
Salçalı.
Sen bir dene. Güzel. Bayağı yoğun bir tadı var.
Sokak lambaları yandı.